Merhabalar efendim. Hazreti Ebubekir'in köle olması. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anh bütün malını, mülkünü fi sebilillah, sırf Allahu Teala'nın rızası için sadaka olarak dağıttı. Bir hırka ile evinde otururken bir kimse geldi ve kapıyı çaldı. Hazreti Ebubekir dışarıdan çıktı, kapıda duran kimdir diye baktı. Ne istersin dedi. O kimse dedi ki ya Ebu Bekir, 12 bin akça borcum var. Bugün günü geldi, muhakkak vermem lazım. Şimdi lütfet, kerem et, benim bu borcumu öde, beni kurtar dedi. Ebu Bekir Sıddık dedi ki görmez misin, ben bütün malımı, yiyeceklerimi Allahu Teala yolunda verdim. Hatta arkamdaki elbisemi de bir fakire verdim. Şimdi bir hırka giyip oturuyorum. Mal giyecek kalmadı dedi. Senin borcunu nereden ödeyeyim dedi. O kişi dedi ki biliyorum, işittim ki sende mal kalmış. Senin fazlından ümit ederim ki benim bu borcumu ödeyesin. Hazreti Ebubekir'in yapacak bir şey kalmadı. Bir Yahudi'ye vardı, 12 bin akça istedi borç olarak. Dedi ki inşallah yarın öğleden sonra malını vereyim. Yahudi dedi ki ya Ebu Bekir, yarın malımı bulup veremezsen ne olur? Ebu Bekir Hazretleri yarın öğleden sonra senin malını bulup veremezsem kendimi sana köle eyledim buyurdu. Bu sözleşme üzerine o Yahudi çıkardı. Hazreti Ebubekir'e 12 bin akça verdi. Ebu Bekir Sıddık da o akçayı borçlu fakire verdi, borcunu ödedi. Kendisi oturup Allahu Teala Hazretlerine tevekkül eyledi. Yarın vaktinde ödemeyi vaktettiğim bu borcu ben nereden alıp ödeyeceğim diye düşünmeye başladı. Hiçbir çare bulamadı. Vardı ve o Yahudi'ye köle olayım diye kalbinden geçirdi. Bu şekilde düşünürken Hazreti Ayşe'nin evine vardı. Halini anlattı. İkisi beraber ağladılar. Hazreti Ayşe gözünden damlayan yaş cevher haline geldi ve Hazreti Ayşe bu cevheri gördü ve çok sevindi. Allahu Teala'nın bir mucizesi olarak efendim, bir Peygamber Efendimizin mucizesi olarak yarattığını gördü ve çok sevindi. Hazreti Ebubekir o cevheri pazara götürdü. Cebrail Aleyhisselam nurdan tabak içerisinde 20 bin altın teklif etti ve 20 bin altına efendim Cebrail Aleyhisselam'a sattı. Ve o parayı getirdi, Yahudi'ye verdi. Yahudi dedi ki 12 bin akça yerine 20 bin altın. Şaşırdı. Ve bir yüzünde altınların La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılmış. Diğer yüzünde de Kul huvallahu ahad suresi yazılmıştı.
Yahudi bunu görünce kalbi yumuşadı, kelime-i şehadeti getirip Müslüman oldu. Hoşça kalın.